Merhaba arkadaşlar, 7. sınıf İngilizce 1. ünite fiilleri ile ilgili video ile karşınızdayım. Umarım faydalı olur. Videomun içeriğinde sadece fiiller yer almakta. Fiillerin Türkçeleri ve resimlerle desteklenmiş halleri bulunuyor. İkinci ve üçüncü bölümünde ise iki farklı quiz yer almakta. 7. sınıfın 1. ünite kelimelerini ben iki grupta ayırdım. Fiiller ve diğer kelimeler şeklinde iki farklı video sizlere sunacağım. Bu videomda sadece fiiller yer alıyor. Diğer kelimeleri ise farklı bir videoyla yine sizlere sunacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olur, videomu beğeni atarsanız ve bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca yine 7. sınıflara yönelik konu anlatımı ve kelime videolarını kanalımdan ulaşabilirsiniz. Veya sağ üst taraftan da 7. sınıfın diğer kelimelerini ve konu anlatımlarını bulunan linki de bildirimi de sağ üst tarafta görebilirsiniz. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Share, paylaşmak. Feel, hissetmek. Look happy, mutlu görünmek. Work, çalışmak. Eat, bir şey yemek. Visit, ziyaret etmek. Reach, ulaşmak. Change mind, fikir değiştirmek. Try, denemek. Keep fit, formda kalmak. Want, istemek. Spend time, zaman geçirmek, vakit harcamak. Watch movie, film izlemek. Wear glasses, gözlük takmak.
Tell funny story. Komik hikayeler anlatmak. Make joke. Şaka yapmak. Warn. Uyarmak. Stop. Durmak. Talk. Konuşmak. Ride a bike. Bisiklet sürmek. Surf on the net. İnternette gezinmek. Get on well with. Biriyle iyi geçinmek. Forget. Unutmak. Evet, birinci quizimize geçiyoruz. Kelime fiillerimiz bitti. Şimdi bu bölümde sağ tarafta çıkacak olan resimden hangi fiil olabileceğini tahmin edeceğiz. Türkçelerini bu bölümde vermeyeceğim. Talk, share, stop. Share. Warn, try, want. Want. Ride a bike, eat, visit. Ride a bike. Stop, forget, keep fit. Stop. Reach, feel, work. Feel. Ride a bike, look happy, change mind. Change mind. Make joke, watch movie, want. Watch movie. Spend time, keep fit, forget. Keep fit.
Make joke, wear glasses, look happy. Look happy. Try, feel, work. Try. Evet, ikinci quizimizde arkadaşlar ortadaki ekranda bir resim çıkacak. Bu resimden önce hangi kelime olduğunu tahmin etmeye çalışacağız. Daha sonra sol tarafta ise bu resmin Türkçesine, yani bu resmi ifade eden kelimenin Türkçesini vereceğim. Daha sonra da doğru cevap sağ tarafta karşımıza çıkacak. Unutmak. Forget. Biriyle iyi geçinmek. Get on well with. İnternette gezinmek. Surf on the net. Konuşmak. Talk. Uyarmak. Warn. Şaka yapmak. Make joke. Ziyaret etmek. Visit. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olur, videomu beğeni atarsanız ve bildirimleri açarak bizden gelecek yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.